Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile yeni bir bilgisayar eğitimine hoş geldiniz. Word eğitim serisine devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Evet, son uygulamadayız arkadaşlar. Word eğitiminin son eğitim serisi olan İçindekiler uygulamasıyla bitiriyoruz bu eğitim serisini. Yeni bir Word belgesi oluşturun. Sayfanın ortasına masallar yazınız ve seçerek stiller grubundan başlık 1'i seçiniz. Evet, ilk önce büyük harflerle masallar yazıyorum. Sayfanın ortasına alıyorum. Masalları seçip başlık 1 yapıyorum. Tekrardan ekranın ortasına alayım arkadaşlar. Şöyle aşağıya çift tıklayarak, hani aynı biçimin buraya gelmesini istemediğim için çift tıklayarak çıkıyorum. Belgenize 5 adet uzun birer masal ekleyin. Her eklediğiniz masalın başlığını seçerek stiller grubundan başlık 2 seçin. 5 tane masal ekleyeceğim arkadaşlar. Ben videoya başlamadan önce daha önce de kullandığımız masaloku.net sitesinden 5 tane masalı buraya açtım arkadaşlar. Şöyle başlığın oradan sol tuşa basılı tutup seçerek aşağı doğru sürüklüyoruz ve içeriği seçip ardından üzerinde sağ tuşa tıklayıp kopyala diyoruz. Ardından Word'e gelip yapıştırın özel yapıştır seçeneğinden şuradaki metni koru seçeneğini seçerek buraya yapıştırıyoruz. Aradaki boşlukları düzenleyebilirsiniz. Düzenlesek daha güzel olur. Sonra bu başlığı seçip arkadaşlar başlık 2 yapacağız. Ana başlığımız başlık 1. Eklediğimiz masalın başlığı başlık 2 olacak. Yeni bir masal ekleyeceğim. Onun için Enter'a basıp diğer sayfaya geçiyorum. Şimdi bu masalları da ben otomatik seçili hale getirdim arkadaşlar. Kopyala deyip direkt gelip yapıştırıyorum. Evet, ardından başlığı seçip başlık 2 yapıyorum. Geçiyorum diğer sayfaya ve bir diğer masala. Minik fareler masalı kopyaladım. Geldim. Şuradan özel yapıştır ile yapıştırdım. Bakın burada fazladan boşluk var. Evet. Şöyle başlığı seçip başlık 2 yaptım. Her masal farklı bir sayfada olursa daha iyi olur. Amacımız her masalın işte hangi sayfada olduğunu göstermek. İçindekiler uygulaması adı üstünde arkadaşlar. Bir kitabın içindekiler bölümü nasıl olursa bu uygulamamızda da böyle olacak. Çoban Ali masalı. Gelip kopyalayıp yapıştırdım. Aradaki boşluğu aldım. Onun için aslında uzun masal seçmemizi istemişiz uygulamada. Hani daha uzun, birden fazla sayfa alan masallar olsa daha iyi olur. Ama benim masalların hepsi arkadaşlar kısa.
Çok da takılmayacağım. O nedenle her bir masalı ayrı bir sayfaya alıyorum ki o zaman içindekiler bölümü daha güzel çalışacak. Şimdi masalları bitirdik arkadaşlar. 5 tane masal var. Zaten 5 sayfam var. Her sayfada birer masal olmak üzere masallarım var. Yine direkt CTRL Enter yapıyorum. Yeni bir sayfaya geçiyorum. Şöyle uygulamamıza bakalım. 3'teyiz. Sayfanın ortasına fıkralar yazın ve başlık 1 yapın. Önce fıkralar yazayım. Fıkralar. Ardından seçiyorum. Başlık 1 yapıyorum ve ardından ortalıyorum arkadaşlar. Enter'a basıyorum. Buraya da 5 tane mi? 10 tane fıkra alacağız arkadaşlar. Fıkraları da yine dediğim gibi hazırlık yaptım önceden. Şurada Milliyet.com.tr'nin çocuk eğlence bölümünde oldukça çok masal var, fıkra var arkadaşlar. Bunlardan yararlanacağım. Direkt CTRL V yaptım. Neyse CTRL V yapayım. Buranın biçimi çok kötü değil. Şöyle başlık 2 yaptı mı? Yaptı şimdi. Evet. Saati kopyalıyorum. Direkt CTRL V yapıyorum ve saati başlık 2 yapıyorum. İlk önce biçimini mi değiştiremiyor? Ondan dolayı. Metin boyutu büyük olduğu için arkadaşlar direkt CTRL V'yi tercih ettim. Yani daha fazla yer alsın diye biz kendimiz de metin boyutunu büyütebiliriz arkadaşlar. Şurada fazladan boşluk var. Muhtemelen reklam var arkadaşlar. Yapıştırdım. Güzel, bizde o reklam alanını boş göstermedi. Şöyle biçimini temizleyip maymunu seçersem daha güzel olacak gibi. Evet, bir daha enter yaptım. Papağan, CTRL V. Şöyle seçip önce biçimini kaldırayım. Ardından başlık 2'yi seçeyim. İki olasılık. Az önce biraz da okudum arkadaşlar. Çok da hoş değil. Onun için onu almadım. Şöyle alayım. Başlık 2. Deli Hastanesi. Biçimini temizleyip yapayım. Evet. Kayıt.
Şuradaki bağlantıyı kaldırabiliriz arkadaşlar. Köprüyü kaldır diyerek. <coughs> İki tane mi atladık? Tekrardan sayarız. Daha şeyden de sayabiliriz. Şöyle biçimleri yine temizleyip böyle yapayım. Şöyle gezinti bölmesini açarsam, başlık eklediğimiz için arkadaşlar gezinti bölmesi örneğini hatırlarsanız buraya aynı içindekiler bölümü gibi çalışan şekilde başlıklar geliyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Fıkramız olmuş. Şimdi şöyle biraz daha uzun olsaydı iyi olurdu ama şöyle alayım. Evet, önce biçim temizleyip sonra başlık yapıyoruz. Bakın hemen buraya geldiğini görüyorsunuz. Güzel, şurada Nasrettin Hoca'nın bir uzun fıkrası var. Daha iyi oldu. Şöyle bir diğer sayfaya insem daha da güzel olacak. Herhalde 10 yaptık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 tane de fıkra yazdık. Yeni bir sayfaya geçiyorum. Buraya da bilmeceler yazacağım. Evet, az önce uygulamayı okudum arkadaşlar. Sayfanın ortasına bilmeceler yazın. Yine bunda başlık 1 yapıyoruz. 10 adet de bilmece ekliyoruz. Bilmeceler başlık 1 ve ortalı. Ardından enter. Bilmecelerde nasıl yapsam? Neyse, bilmecelerde de Güvenli Çocuk org.tr'de bilmece bölümünden yararlandım arkadaşlar. Burada da şu şekilde bilmeceler var. Yani bilmecenin şeyi de yok aslında da başlığı yok. Ne diyebiliriz o zaman? Şöyle bilmece 1 şeklinde madde işareti mi oluştursak, ne yapsak?
Evet, şöyle bilmece 1 yazıp bunu başlık 2 yaparsam olur. Sonra şöyle bilmece 2, tabi bilmece metnini kopyalayayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şöyle düzenlemiş olacağız arkadaşlar. Her bir başlıktan sonra bir satır boşluk bırakıp bilmeceler genelde bir satır olacak arkadaşlar. Onun için evet, şöyle seçip başlık 2 yapacağım tek tek. Bu şekilde oldukça yani aslında bilmece çok da şey olmadı ama yapacak bir şey yok. Çok da takılmayalım. İşte bilmecelerin hepsi tek bir sayfada olacak. İçindekiler de aynı sayfada gözükecek. Mesela cevaplar diye ayrı bir başlık oluşturabiliriz. Cevaplar aslında genelde ne olur? Eskiden takvimlerde görürdük. Bilmecelerin cevapları ya bir sonraki sayfada olurdu, bir sonraki gün koparacağımız takvim sayfasında olurdu. Ya da aynı sayfada ters bir şekilde yazardı. Yani Word'de de ters yazmak isterdim. Şimdi düşünüyorum nasıl yapabilirim diye. Aklıma resimler geldi. Resmin içerisine yazabilirim veya şöyle bir şey deneyeyim bir. Bir deneyeyim arkadaşlar. Çizim nesnesi eklesem nasıl olur? Ekleden ya da metin kutusu. Metin kutusunda döndürme var mıydı? Şimdi hatırlayamadım ama. Şöyle. Gerçi var gibi. Göz müydü? Göz ve göz bebeğiymiş. Birinci bilmecemizin cevabı. Buraya yapıştırdım. Puntoyu da küçültelim. Şöyle. Hatta daha da küçük yaparsam 8 punto. Çok güzel. Şöyle şunu biraz geniş tutayım. Ardından metin kutusunu biçimlendireceğim. Şimdi dolguyu kaldıracağım. Ana hattı kaldıracağım. Evet. Şimdi şurada döndürme var arkadaşlar. Şöyle.
Bakın tıklayınca da düzeliyor. Ayrıca şey de var. Nedir? Biçim var arkadaşlar. O biçimi de kaldırayım. Evet. 8 punto oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle kaydıracağım ve bunu kopyala yapıştır yapacağım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Evet. Böyle aldım. Şöyle bir tane daha yapıştırayım. Şöyle. Şöyle her bir başlığın yanında Enter'a basıp arada bir satır boşluk bırakayım. O boşluğun hizasına cevabı yapıştırayım arkadaşlar. Daha güzel olacak. Evet. Bu şekilde. Şimdi şunu kopyala yapıştır. Şöyle buraya al. Yapıştır. Buraya al. Yapıştır. Evet. Yapıştırdım. 7. bilmece için. 8. bilmece için. 9 için. Ve 10 için. Evet, biraz yerleşimde yapamadık gibi. Evet, şu çok içli oldu mesela. Yani hizalama olsa çok güzel olurdu aslında. Yani gene de bir takılma oluyor gibi. O da hizalamaya çalışıyor. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki cevapları yapıştırırken özel yapıştırı kullanacağım. Şöyle. Üzüm. El altında saklı kök. Pırasa. CTRL C yapıyorum arkadaşlar klavyeden. Özel yapıştır ile yapıştırıyorum. Balık. Şöyle. Kısa metin <laughs> olsaydı aslında ilk cevabımız daha güzel olurdu. Direkt CTRL V yaptım. Şöyle.
Akşam baktım çok idi, sabah kalktım yok idi. Evet, en çok bildiğimiz bilmecelerden biri. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Bir sapı var, bir yüzü top. Aynı şey mi? En çok kardeş olan meyve hangi meyvedir demiş. İyi, farklıymış. Kopyalamayı unuttum herhalde. Evet. Şöyle yapıştır. CTRL Z yaptım arkadaşlar bu arada geri alma için. Klavye kısa yollarını dediğim gibi kullanmak gerekiyor. Evet, bilgi verir herkese. En güzel dosttur bize. Benim bir hayvanım var. Kurnu kuyruğumdan uzun burnu var. Of, yine CTRL V yaptım. Evet. Bitirdik arkadaşlar bilmeceleri de. Şimdi şöyle bakarsak aslında ne yapmış? Biraz yanlış bir işlem yapmış ya. Evet. Şöyle bakın. Başlığı da kaydırmış. Bilmece 3. Şurası bilmece 4. Başlığı otomatik kaydırmış arkadaşlar. Yani metnin sonundan basmam gerekirken Enter'a başlığın yanında basınca böyle saçmaladı. Evet, uygulamamız bitmek üzere arkadaşlar. Şimdi belgenizin başına giderek yeni bir sayfa ekleyin. CTRL Home ile belgenin başına geliyorum. CTRL Enter ile yeni bir sayfa ekliyorum. Evet, ekledim. Oluşan boş sayfa içindekiler tablosu ekleyin. Oluşan boş sayfaya içindekiler tablosunu ekleyelim. Nereden ekleyeceğiz arkadaşlar? İçindekiler için birden sorunca insan bulmakta zorlanıyor. Sayfa düzeni başvurularda olması lazımdı. Kaynakça tablosu ekle, dizin ekle, şekiller tablosu, kaynakları yönet. Evet, en başta içindekileri göremiyorum. Şimdi arkadaşlar el ile içindekiler tablosunu oluşturabiliriz veya otomatik olarak oluşturabiliriz. Otomatik olarak da iki tane içerik var. Ben şu en üsttekini seçiyorum. Otomatik tablo 1'i. Seçtiğim gibi bakın arkadaşlar anında imleç yukarıda mıydı acaba, ondan dolayı mı?
Evet, şöyle başlığımı da aşağı indireyim. Şimdi bakın arkadaşlar, masallar sayfa 2'de. Pozitif ve negatif düşünce masalı sayfa 2'de. Hemen başlığın altında olduğu için. Bakın bu şekilde 3, 4, 5, 6 olacak şekilde masalların her birine ayrı sayfalara yerleştirdik. Fıkraları da kopyalayabildiğimiz kadar işte 7'de 3 tane oldu. 3 tane 8'de, 3 tane 9'da ve 10. sayfada da son Nasrettin Hoca'nın 5 kuruş masalı var. 11. sayfada bilmeceler var. Bakın tüm bilmecelerim de 11. sayfada. İçindekiler uygulaması bu şekilde arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bir değişiklik yaptınız içindekilerle ilgili. Örneğin farklı bir masal daha eklediniz buraya. O zaman ne yapacaksınız? Şurada tabloyu güncelleştir derseniz arkadaşlar, yeni bir masal eklediniz. İşte ona zaman almayacaksa yapayım ama fıkra ekleyeyim en iyisi. Şöyle daha uzun bir fıkra alayım arkadaşlar. Şu şaka yapıyorsun fıkrasını alayım. Kopyaladım. Şimdi şey de var arkadaşlar, bağlantı da var burada. CTRL'ye bastığınız zaman bu içindekiler tablosu otomatik olarak şuradaki gibi tıkladığınız gibi gidiyor oraya. Evet, 5 kuruş masalına geldim. Şimdi buraya yapıştıracağım. Şöyle bir enter'a basayım, 11. sayfada olsun bu masalımda. Girişe geldim. Özel yapıştırla yapıştıracağım. Yapıştırdım. Önce biçimi temizleyip, gerçi biçim yoktu özel yapıştırla aldığımız için. Başlık aldım. Bakın buraya eklendi şu an. Şöyle bunlara tıkladığım zaman stil verdiğim için otomatik buraya eklendi. En yukarı çıkıyorum. Gerçi bir aşağıyı da kontrol edeyim. Evet, bilmeceler de kaçmış. Şöyle düzelterek. Şimdi CTRL Home yapıyorum. Şimdi fıkralarda bakın en son 5 kuruş vardı. Ama ben şaka yapıyorsun ekledim. İçindekileri eklenmiyor arkadaşlar. O otomatik olmuyor. Şu gezinti bölmesine, başlıklar sekmesine otomatik geliyor. Çünkü yeni başlık ekliyorsunuz. Anında burası tanıyor. Ama içindekilere eklenmesi için içindekiler tablosunun güncellenmesi gerekiyor. Onun için içindekilerin içindeyken geliyorum arkadaşlar yine başvurulara. Şuradan tabloyu güncelleştir diyorum. Tüm tabloyu güncelleştiri seçiyoruz. Çünkü sadece sayfa numaralarını güncelleştir var. Hani bir kaydırma yaptıysanız sadece sayfa numaralarını da güncelletebilirsiniz. Ama biz başlık da ekledik. Onun için tüm tabloyu güncelleştir diyoruz. Evet, bakın hemen gözle gördük arkadaşlar şuradaki kaymayı. 5 kuruştan sonra şaka yapıyorsun diye fıkramız eklenmiş oldu. Bağlantı yapıyorum mesela arkadaşlar. Bakın buraya geldi. Evet, bu uygulamamız bu kadar. Bir kitabın içindekiler bölümünü bu şekilde oluşturabilirsiniz.
Eğitim serisinin sonuna geldik arkadaşlar. Word'ün işimize yarayacak, ihtiyaç duyacağımız oldukça çok özelliğini anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Bu uygulamaların yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Word'de yapabileceğiniz çoğu şeyi anlatmış oldum. Bu uygulamaları tekrar etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kalıcı bir öğrenme için tekrar etmeniz gerekiyor. Evet, yeri geldi bazı komutların nerede olduğunu unuttum veya karıştırdım. Bazen böyle şeylerle karşılaşabiliyoruz. Unutmak yani karşılaştığımız, yaşadığımız bir şey. Sizlerin de unutmaması için tekrar etmeniz gerekiyor. Bir sürü farklı alanla da uğraştığımız için arkadaşlar yeri geliyor unutabiliyoruz. Word'ü genelde senenin başında bir defa anlatıyoruz veya o derse girmediysek hiç anlatmıyoruz. Kullandığımız özellikler, en çok kullandığımız özellikler unutulmuyor ama böyle çok az zamanda çok tekrar edilmeyen bir uygulamayı yaptığımız zaman unutabiliyoruz. Bilhassa içindekiler uygulamasını yani en son kardeşim tez yazarken benden yardım istemişti. O zaman incelemiştim arkadaşlar. Yani çok sık karşılaştığımız bir şey değil ama bazen ihtiyaç duyduğumuz bir şey. Ne yapacağız? Tekrar yapacağız. Uygulamaları tekrar tekrar uygulayacağız. Gözden geçireceğiz. Daha ilerleyen zamanlarda ihtiyaç duyduğunuzda ise bu videoyu açıp tekrardan izleyebilirsiniz. Sonraki eğitim serilerinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.